Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest kapsamında TÜBİTAK tarafından düzenlenen uluslararası elektrikli araç yarışlarıyla liseler arası elektrikli araç yarışları Kocaeli'de başladı. Finale kalan yetmiş üç takım birincilik için on yedi Ağustos'a kadar mücadele edecek.
yüz altmış beş elektromobil, yetmiş beş hidromobil ve üç yüz doksan bir liseler arası elektrikli araç takımından finale kalan yetmiş üç takım birincilik için mücadele ediyor. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te verimlilik mücadelesi elektrikli araç yarışları TÜBİTAK Gebze yerleşkesinde başladı.
Yarışacak olan takımlar araçlarına son kontrollerini yapıyorlar ve sonrasındaysa yarış anı.
Bu hafta en verimli şekilde e, burada en az e, enerji tüketimiyle en çok yol kat edebildiklerini göstermeye çalışacaklar ve bu şekilde de e, verimlilik ödülü almaya çalışacaklar. Burada teknolojiyi göstermeye çalışıyorlar. Yerlilik ödülü de ayrıca takımlarımıza e, veriyoruz burada.
Yarışlar elektromobil kategorisinde batarya beslemeli elektrikli araçlar ve hidromobil kategorisinde de hidrojen enerjili elektrikli araç olmak üzere iki bölümde düzenleniyor. Teknoloji kulüpleri ve üniversite takımlarının katıldığı yarışmada amaç, elektrikli araçların Türkiye'de gelişimi için insan kaynağının yetiştirilmesi.
Görsel ve verimlilik üzerine oynayacağız. Kahva yarışımıza dahil olacağız ve ilk üçe gireceğimize inanıyorum. Bilgim yoktu ama birlikte öğrendik, birlikte keşfettik. Yazılımda sıfırdan öğreniyoruz.
Biraz da ağırlığı var ama ağırlığı kadar da gücü var arabamızın. Aracımızda bizde hiçbir şekilde mekanik bir kol yok. Her şey dijital ekrandan çalıştırılıyor. Anakartlarımızı, ısı seviye kartlarımızı ve birçok şeyi kendimiz tasarladık. Geçen sene beşinci olmuştuk. Bu sene de inşallah birinci olmayı hedefliyoruz.
Her iki kategoride de birinciler iki yüz bin, ikinciler yüz elli bin, üçüncüler ise yüz yirmi bin lirayla ödüllendirilecek. Yarışmacılar on yedi Ağustos'a kadar gerçekleştirilecek yarışlarda bin üç yüz yetmiş metrelik pistte dereceye girebilmek için mücadele edecek.